Şimdi B moduyla D modu arasındaki farkı inceleyeceğiz. Aracı yaklaşık 300-350 metre kadar yokuş aşağı bir yerden indireceğiz. Bir bu B modunda, bir de D modunda indireceğiz. Arasındaki farkı göreceğiz. Şimdi aracım P'de. Bataryam %52'de. Oradaki ekrandaki kilometreleri görüyorsunuz. Aracı sıfırlamamıştım. Şarj alma verme kapasitem en yüksekte. Bunu şuradan görebilirsiniz. 21 kW şarj alma, 31,92 şarj verme kapasitesi var. Çünkü piller 32 derecede nominal sıcaklıkta. Önce B modunda ineceğiz. Sonra da D modunda ineceğiz. B modunda inerken 25-30 km hızlara dikkat edeceğim. D modunda inerken yine aynı şekilde 25-30 km hızlara dikkat edeceğim. Şimdi bekliyorum. Aracımı D konumuna alıyorum. Şarjım %52. %51'e indiği an başlayacağım. Diğerinde de öyle. Evet, 51 oldu ve başlıyoruz. Ayağımı frenden çektim. Yaklaşık 15'lere geldi ve B modunu aldım. Hızım 24, 25, 26 oldu. Şimdi çok hafif frene basıyorum. Bu hızları geçirmiyorum. Bakalım %51'den kaça inecek? Ve burada bitiriyoruz. %55 oldu. Bir de D modunda deneyeceğiz. Şimdi D modunda deneyeceğiz. 51 olduğu an başlayacağım. Aracı D'ye alıyorum. Yine aynı şekilde 25-30 arası bir hızla ineceğim. Evet, başlıyoruz. Yine bu noktadan sonra frene basıyorum. 25-26 yine bu hızlarda iniyoruz.
Evet, %2 fark etti. D modunda daha çok şarj kazandık. Sebebi nedir? Sebebi şudur. B modunda inerken motorumuz çalışıyor. Motorumuz yakıt yakmıyor fakat içinde sürtünme kayıpları oluyor. Bu sürtünme kayıpları bizim yoldan kazandığımız enerjiyi soğuruyor. Yani çöpe atmamıza sebep oluyor. D modunda ise jeneratörü, yani tekerleklerden kazandığımız tüm enerjiyi depoluyoruz frenlerle beraber. Fakat B modu bizim enerjimizi emiyor. Neden emiyor? B modu aslında uzun rampa inişlerinde, köyden, yayladan veya çok uzun rampa inişlerinde balataların ısınmaması için, bitmemesi için, ısınıp tutmamasına sebebiyet vermemesi için kullanılması gereken bir mod. B modunu şehir içinde kullanırsanız yakıt sarfiyatınız artacaktır. O yüzden B modunu şehir içinde kullanmanın bir anlamı yok. Uzun yolda da kullanmanın bir anlamı yok. Sadece çok uzun inişlerde, frene basarak sürekli indiğiniz inişlerde B modunu kullanabilirsiniz. Onun haricinde sizin enerji geri alımınızı B modu azaltacaktır.